Günün üzerine en çok konuşulacak haberi belki de değeri yaklaşık kırk milyon liralık bir yatın denize indiği gibi batışı pek çok soruyu da beraberinde getirdi. on beş dakikada teknenin nasıl batabildiğini, sahibinin zararının karşılanıp karşılanmayacağını arkadaşlarımız haberleştirdi.
Kesinlikle şaşırdım tabii. O teknenin batmaması gerekiyor.
Batmasının iki, iki tane seçeneği var. Bir dikkatsizlik, ikincisi denge.
Yapımı bir yılı aştı. on beş dakika geçmeden de battı. kırk milyonluk yattakiler denize atladı, canlarını zor kurtardı.
yirmi dört metrelik lüks yatın fiyatı tamı tamına kırk milyon liraydı. Tersaneden çıktıktan sonra ilk kez suyla buluşan yat önce alabora oldu, sonra ise battı.
İlk görüşte böyle bir şey nasıl mümkün olabilir dedirten olayı tersane çalışanları yetkililere bildirdi. Sahil güvenlik dört mürettebatı sağ salim karaya çıkardı. Binlerce kez tıklanan görüntüye dair yanıtı en çok merak edilen soru böyle bir yatın nasıl batabildiğiydi. A T V Haber o soruyu ömürleri denizlerde geçen kaptanlara sordu.
Tekneler yapılırken proje aşamasında stabilize hesapları yapılır, ona göre belirlenir. Ama bu, bu burada yapılan işlemde mühendis hatası var. Statik hesabını doğru yapamamış. İşçilikle ilgili hiçbir sorun yok yani orada.
Birincisi mühendislik hatası. İkincisi de arkadan batıyor tekne. Saç atmış olabilir. Çünkü büyük bir saç parçası düştüğü zaman tekneye su dolar. Su dolduğu zaman da ağır ağır batar.
Gerekli kurumlar, sörveyler onay veriyor. Verdikten sonra zaten tekneye arabanın ruhsatı gibi ruhsat veriliyor. Ama bu tekne o aşamaya gelmeden battı. İyi yapamadılar, battı.
Yanıtı merak edilen bir başka soru da kırk milyon liralık yatın sahibinin zararının karşılanıp karşılanmayacağı.
Kütüğü çıkmamış hiçbir tekne suya indirilmez. Muhtemelen kütüğü çıkmışsa sigorta poliçesi de mevcuttur. Şayet poliçe mevcutsa hasar ihbarında bulunulur, ekspertiz çalışması yapılır. Tespit edilen hasar sigortaya konu bir hasarsa tekne sigortası teknenin zararını karşılayacaktır.